Çıkış değil. Tamamen ustamızın elleriyle nakış nakış işlediği bir ürün. İnşallah Mehmet hocamızın da öncülüğünde, Ahşap Merkezi'nin öncülüğünde
Onlardan ben makinelerle yardımıyla dilimleri verirken şuradan başlayalım. Bunu 8 dokucu frezede bunun dört tarafını yuvarlıyor. Bu şekilde almasını sağlıyor. Bunun aslında orijinalinde ben
Birleşmelerde bir boşluk meydana geldiğinde
5'e 4'lü bir biçiyor. Ondan sonra tekrar bu
sandalyenin sağa sola devrilmesini engellemek
denge noktası. Siter odunundan kayın olarak bilinen kayın ağacından.
Unutulmaya yüz tutmuş, Daday bölgesine yansıtan bir ürün olan Daday sandalyesini tanıtmak ve tekrar gün yüzüne çıkarmak amacıyla gerçekleştirdik bu etkinliği. Daday sandalyesinin yaklaşık bir asırlık bir geçmişi söz konusu. Her ne kadar özellikle 80'li yıllar ve daha sonrasında üretimi gerçekleştirilmiş olsa da bir asırlığı aşkındır bir ürün olarak kullanılmakta. Özellikle Daday evlerinde, Daday köy evlerinde, Daday düğünlerinde çokça tercih edilen bir ürün olarak karşımıza çıkmaktaydı. Fakat bugün baktığımızda tamamen el işçiliğiyle yapılan bir sandalye olması nedeniyle seri üretime karşısında yok olmaya yüz tutmuş bir ürün olarak gördük ve bunu tekrar gün yüzüne çıkaralım istedik. Daday sandalyesi Daday'da 3 farklı köyde üretilen, bir elin parmağını geçmeyecek sayıda ustası kalan, aktif olarak ve bugün etkinliğimizi gerçekleştiren Mustafa Hükümen Usta haricinde üreticinin kalmamasından dolayı bugün bu etkinliği gerçekleştirdik ve Daday sandalyesinin tekrar tanıtılmasını, gün yüzüne çıkarılmasını istiyoruz. Daday sandalyesi formlu sırtlık ve oturma alanı yapısıyla, estetik görüntüsü, hafifliği nedeniyle tercih edilen bir ürün olarak karşımıza çıkmakta. En önemli özelliklerinden birisi olarak gördüğümüz özelliği ise sterlik odun dediğimiz sanayi odun olarak adlandırılan, günümüzde yakacak odun veya işte MDF ve yonga levha üretiminde kullanılan odundan elde ediliyor olması, gelecek kuşaklara aktarılması için işte bugünkü bu etkinliğimiz ile başladık. Bir Daday sandalyesi yapım etkinliği gerçekleştirdik ve bunun özellikle öğrencilerimize, gençlere tanıtmak istiyoruz. Biz Daday sandalyesinin yeniden gün yüzüne çıkmasını, burada merkezimiz Kastamonu Teknokent, Kastamonu Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Anonim Şirketi ve İhtisaslaşma Koordinatörlüğümüz işbirliği içerisinde öncelikle Daday sandalyesinin tasarım tescili, bunun yanında Coğrafi işaretinin alınabilmesi çalışmalarını yürütmeyi planlamaktayız. Daday sandalyesinin üretebilecek yeni girişimciler ortaya çıkarmak istiyoruz. Bu etkinlikten bir sonraki aşamada planlamak istediğimiz ve yapmak istediğimiz husus Daday sandalyesini üretebilen yeni ustaların yetiştirilmesini sağlamak istiyoruz merkezimiz vasıtasıyla. Ona yönelik bir kurs planlamamız olacak gelecek zamanda. Ardından buradan yeni ürünler, yeni tasarımlar, belki Daday sandalyesinin farklı geliştirilmiş versiyonlarının üretimini sağlayarak yeni girişimciler yetiştirme, ortaya çıkacak bu girişimleri, girişimcileri Kastamonu Üniversitesi TTO ve Teknokent aracılığıyla da desteklemeyi planlamaktayız.
İnanın bir tane anca zaman yaparsın günde herhalde. Ki genelde de öyle oluyor. İnce testere takarak şeyde 2 civarında yapar ama yine de bükülmesini yapıyor. Bunu lüzumsuz bile olsa sorabilir. Belki çok önemli bir şey soracak.
Daday sandalyesi aslında sadece bir mobilya değil, Kastamonu'nun zanaatkarlık kültürünün de yaşayan bir örneği. Bu sandalye Daday ilçemizde uzun yıllardır el emeğiyle üretiliyor ve her biri ustasının elinden çıkan bir sanat eseri gibi. Tarihine baktığımızda bu sandalyenin ortaya çıkışı bölgenin zengin orman varlıklarıyla doğrudan ilişkili. Kayın, meşe gibi sağlam ağaçlar kullanılıyor ve bu ağaçlar ustaların ellerinde şekilleniyor. Yani endüstriyel bir üretim değil, tamamen geleneksel yöntemlerle, el işçiliğiyle yapılan bir ürün. Tasarımı da oldukça sade ama bir o kadar da zarif. Bu yüzden de hem geleneksel hem de modern mekanlarda rahatlıkla kullanılabiliyor. Benim için en kıymetli tarafı da bu sandalyenin bir kültürel miras olması. Çünkü bu aslında sadece bir ürün değil, bir yaşam biçiminin, bir ustalığın ve bir estetik anlayışının bugüne taşınmış hali. Ancak çok üzüldüğümüz bir nokta var. Bugün bu zanaatı sürdürecek genç ustalar ne yazık ki yetişmiyorlar. Üretim artık sadece birkaç ustayla sınırlı kalmış durumda. Bu da aslında geleneksel zanaatlerimizin geleceği açısından bir risk oluşturuyor. Daday sandalyesi gibi ürünlerin hem korunması hem de tanıtılması bu noktada çok daha önemli hale geliyor.
Başka yine yapmak isteyen varsa dahil olabilir gençler. Yoksa
Yavaş. Bir anda değil de yavaş yavaş. Aynen. Normalde 48 civarındadır. Tamam mı? Ölçüm şeyleri. Ben bunu 52 yaptım. Burada keselim. Şimdi bunu büküyoruz. Bu şekilde.
Geri mi çekeceğiz? Geleceğiz. Tekrar geri çekeceğiz.
Yapıyoruz.
Ne kadar yapsan da.
Yok. Ben tamam. Yavaş yavaş. Bu mesleğe başlayalı 2009'da başladım ben. Daday Halk Eğitimi'yle İşkur'un ortaklaşa düzenlediği bir kurs vardı. O kurstan sonra 15-16 yıldır da bu mesleği yapıyorum. Yani Daday sandalyesini üretiyoruz. Bunu eskiden köylüler yapıyordu. Bu aslında Akpınar sandalyesi diye başladı. Biz bunu 2009'da ilçeye almış olduk. Daday sandalyesi yaptık. Bu kursiyerlerle beraber, iki tane kursiyerimle beraber okullar arası bir yarışmaya girdik. Kurslar da vardı. İlde üçüncü olduk biz. Ondan sonra adı Daday sandalyesi oldu. O şekilde devam ettik. Kayın ağacından yapılan sert bir ağaçtır. Kuruduğunda bir daha çalışmayan, yani bir 40-50 yıl rahatlıkla bozulmadan kullanabilen bir ham maddesi olduğu için tercihi ondan. Bir çamdan mesela yapılmaz. Bir köknardan olmaz. İlla ki kayın olmak zorunda. Büyük olanları bir günde anca çıkar elinizden. Çoğunu zaten makine yardımıyla, teknolojiden faydalansak da büyük bir kısmını elle yapıyoruz. Ortalama bir 100 tane falan satıyoruz yılda. Ben bunu genelde kış aylarında yapıyorum zaten. Sürekli yapsak bu sefer de tabii satış sıkıntısı olur da, fakat sürekli ben de yapamıyorum zaten. Başka işim de olduğu için. Ama 2010'lu yıllardaydı işte. 9'dan sonra Modoko diye bir firma vardı. Bizden aylık 1000 tane istediydi. Ben cesaret edip giremedim. Çünkü 15 kişilik falan bir hesapladım. Ekip olması lazım. Çay bahçelerinde, bu küçük olanları kreşlerde, o evinin balkonuna mutfak kısmını aldı. Ve çok da güzel yakışmış. Sonradan ben de beğendim yani. Gerektiğinde mutfakta da kullanılabiliyor. Ahşap ve doğal olmasından, bir de sert ve sağlam olmasından tercih o şekilde oluyor.
Yok mu Efekan abi?
Acele.
Sandalye yorgunluk. O yorgunluğu da
Yerleri hep belli çizip hazır olması için
burada kırmak için. Ondan sonra vernik veya boya. Genelde büyüklere vernik kullanılabiliyor veya elde kullanılıyor. Bunlar da 5 ila 8 yaş arasında keyifli böcek. Geriye de işçilik.